Arkadaşlar merhabalar. Haluk Hoca ile beraberiz. Haftalık sohbetlerimize devam ediyoruz. Şimdi bugün neyi konuşacağız? Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta İngiltere Başbakan Yardımcısı çok ilginç bir açıklama yaptı ve dedi ki mum stoklayın, efendim işte pil stoklayın, bazı ürünleri stoklayın vesaire filan. Niye? Çünkü önümüzdeki dönemde sürekli olarak elektrikler ve internet kesilebilir. Yıllardan beri biz bunu söyledik ve kulak ardı edenler oldu. Hatta gırgır geçenler oldu vesaire filan ama dönüp dolaşıp geliyoruz. Bakın İngiltere Başbakan Yardımcısı söylüyor bunu. Haluk Hoca hoş geldin. Neler oluyor?
Merhaba, hoş bulduk. Ee, sevgili Murat, yani son dönemlerde dönen oyunlar had safhaya çıktı ama bu oyun değil. Ee, gerçekten iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş dünya açısından bir felaket yılı olacak. Çok özür diliyorum, hani olacak demek istemiyorum ama bilim insanları bunu on yıl önceden, on yıl önceden açıkladılar. Oyun gibi geldi. Devletler bildikleri halde sakladılar. İnsanlardan sakladılar. Hani panik olmasın, borsa düşmesin ya da benzeri bir şey olmasın diye. Bugünlere geldik. Peki niye açıkladı? Neydi adı? Dowden, Dowden değil mi?
Doldun, evet.
Dowden niye açıkladı? Ben söyleyeyim. Yumurta kapıya geldi. Çünkü artık tehdit, e, örtbas edilecek durumda değil. Ortada büyük bir felaket var ve bu büyük felaket geldiğinde, e, dijital bir kıyamet yaşayacak dünya. Açık açık söylüyorum. Hiç ötesi berisi yok.
Siber pandemi.
Yani evet, aynen öyle. Siber pandemi bir çöküş, çöküşle birlikte ne yazık ki bankalara da yansıyacak olan, yani bankalara iflas anlamında değil, kilitlenme ve sistemin çökmesi anlamında en az bir aylık diyorlar. Ben bilemiyorum. Yani bilim insanlarının açıklaması. Umarım doğru değildir. Ancak hiç de sağlıklı bir sonuç yok ortada. Ee, hani mum eyvallah alın <laughs> ama, e, komik olan şu herhalde,
Ne kadar sürecek, ne kadar idare edecek?
ya tabii ki yani komik komik. Yani bir devletin en üst düzey yetkilisi mum alın diye bir açıklama yapıyorsa akıl sağlığını gitsin, e, kontrol ettirsin. Yani İngiltere gibi yerin başbakan yardımcısı çıkıyor mum alın diyor. Ayıptır ya. Bir de pil alın diyor. Ne yapacaksın kardeşim? Ee, bir ay, iki ay ha, mumla pil yersin. Tamam mı? Onunla karınlarını da doyursunlar, ısınırlar. Ya ısınma gidecek, elektrik gitti, ısınma olmayacak, doğalgaz çalışmayacak. Ya bunların ha yani
Hayat duracak. Haluk Hoca hayat duracak yani. Hayat duracak resmen.
yani şimdi ben anlamıyorum. Ee, bunu nasıl önlem alacaklar, nasıl yapacaklar? Ya bu Türkiye için de geçerli. Bir önlem alınması lazım. Yani bu çok ciddi bir sorun. Çünkü bak, e, sonik güneş patlama, o neydi? Ultra, süper sonik.
Süpersonik güneş patlamaları.
Tamam mı? Süpersonik bir güneş patlaması olacak. Bak ben geçen yıl bir video yaptım. Dedim ki yüz bin kilometre uzunluğunda siyah bir çizgi belirmiş. Nasıl açıkladı, tamam mı?
Evet, evet.
Bu çizgi güneş patlaması öncesi birdenbire ortaya çıktı. Her ortaya çıkan siyah leke Bir küçük soğuma, o soğumanın ardından devasa bir patlamayı beraberinde getiriyor. Artık bunu öğrendik. Bak, nova dediğimiz süpernovalar da öyle patlar. Yani yıldız önce sönükleşir ve tam öleceği zaman bir parlar, bütün çevresini yok eder, kara deliğe yön, e, döner, bütün yıldızları yutar. Güneşte de o siyah lekeler güneşin içindeki novalar gibi düşün. Yani önce siyah leke beliriyor, ardından devasa patlamalar. İlk defa bu kadar büyüklüğüne denk geldi dünya. Çok korkunç bir gidiş var.
Peki e, yine çok önemli bir noktaya geldin. Bu noktada bir şey daha sormak istiyorum. Şimdi bilim insanları uyarıyor. Ee, diyor ki güneş patlaması nedeniyle işte uzun süreli elektrikler ve internet kesilebilir. Dolayısıyla diyor, dolayısıyla diyor bakın burada önemli olan bir şey var. Elektrikler ve internet kesilebilir ama kesilebilir ama şimdi güneş patlamasına bunu bağlamaların acaba özel bir nedeni mi var? Mesela şimdi dijital paraya geçiyoruz biliyorsunuz, değil mi?
Tamam.
Şimdi dijital paraya geçtikten sonra insanlar nakit bulunduramayacak. Dolayısıyla dijital paraya bizi mahkum edecekler. Yani bütün bankacılık sistemi kilitlenirse ya da bakın hem güneş patlamalarını ön plana çıkarıyorlar. Bizzat işte İngiltere Başbakan Yardımcısı bunu ifade ediyor. Hem de Baba Vanga'nın iki bin yirmi dört kehanetleri tekrar dolaşıma sokuldu. Bu da çok ilginç, enteresan, aynı döneme denk geliyor. Yine biliyorsunuz Dünya Ekonomik Forumu iki tane küresel çapta siber saldırı e, tatbikatı yaptı.
Evet.
Bunlar neye hazırlanıyor? Yani sistemi kapatıp bütün sistemi sıfırlamak mı istiyorlar?
Ha, bravo. Yani konunun özetini sen verdin, cevabı da sen verdin. Ee, yapmak, bak, yok cevabı da vermiş oldun ama doğru.
Yok, cevap değil. Ben senin so-
Yani şöyle anlatayım. Evet, sistemi sıfırlamak, büyük reset dediğimiz var ya, Great Reset dediğimiz olayı gerçekleştirmek amacıyla büyük proje yürüyor. Bak bir, e, sen bütün toplumları niye zorladın? Nakitsiz toplum diye bütün dünyayı zorladın. En başta da Klaus Schwab değil mi?
Evet.
Başladı. Bill Gates'ine kadar nakitsiz toplum, nakitsiz toplum. Bunun amacı bir, kontrolü sağlamak. İki, böyle bir durumda çok kolay sıfırlama yapmak. Yani e, bir dijital çöküş olmasa bile sahte bir dijital, dijital çöküşle, öyle bir bahaneyle tek tuşa bastığın zaman bütün banka sistemleri kilitlenecek, beş kuruş çekemeyeceksin.
Evet.
Bugün bir günlük dünyada biriken paranın reposunu düşünsene. Gecelik repolar dünya mesela. Yani e, E, tabii ki yani belki yüz elli üç yüz trilyon bilemiyoruz ne kadar.
Büyük bir vurgun aynı zamanda.
Yani dünyanın borcu yüz e, kaçtı? iki yüz elli yedi e, dolardı.
iki yüz yetmiş trilyon dolar civarında şu anda.
İşte var olan döner para, demek ki dönen para da üç yüz trilyon dolar. E, bunun bir aylık faizini bir düşün, getirisini düşün. Ya demek ki e, ilginç bir plan sönüyor. Tabii onun da ötesinde toplumu kontrol etmek, korkutmak, eve kapatmak ve yalvartmak. Niye yalvartmak? Yanlış anlaşılmasın. Gelecekler, biz artık size yeni dünya düzenini öneriyoruz. Buyurun hadi başlayalım diyecekler. Ve maalesef bugünlere de geleceğiz böyle. Açık açık konuşmak gerekirse Oldukça yani tehlikeli günlere doğru gidiyoruz.
Bunu yapmak için de böyle bir bahane uyduruyor olabilirler. Ve Baba Vanga şimdi gelirken baktım şöyle diyor, iki bin yirmi dört kehanetlerini sayarken işte siber saldırılar, elektrik kesintileri vesaire, güneş patlamaları, aynı şey küresel basın tarafından dolaşıma sokulmuş. Biliyorsun bir şey Rusya'da, düzeltiyorum İngiltere'de, Amerika'da başlayınca orada dillendirilince bütün dünyaya yayılıyor. Demek ki o The Great Reset dedikleri şey artık hayata geçiriliyor ve Dünya Ekonomik Forumu bu dijital parayla birlikte şimdi yavaş yavaş kaçıyor.
Evet.
Mum hazırlayın, işte e, stoklayın, efendim e, pil stoklayın, radyo, ne olur ne olmaz, iletişim kesilir vesaire filan.
Stoklayın.
O zaman şu soru akla gelmiyor mu? Peki neden her şeyi dijitalleştiriyorsunuz? Bu arada Murat Zurnacı da burada, birazdan gelir. Sanırım o da katılacak yayına.
Gelir.
E, neden dijitalleştiriyorsunuz? Şimdi Murat'a da soralım birazdan.
Ya şimdi bir kere e, dijitalleşmek kontrol demektir. Bak bütün devleti yönetenler, eskiden krallar, imparatorlar bu durumu görseydi üzerine atlardı. Kissinger ölmeden ne dedi? Bütün dedi dünyadaki diktatörler yeni dünya düzenini çok sevdi dedi. Ama biz daha çok sevdik dedi.
Evet.
Neden? Çünkü dünyayı kontrol ediyorsun. Bak asker, polis ya da güvenlik gücüne ihtiyacın yok. O kadar bir denetim altına alıyorsun ki nakitsiz toplum ve takip sistemiyle. Cezalandırmada yüz puan üzerinden vatandaşlık puanı. Ne yapıyorsun?
Evet, Murat da geldi. Gel Murat, istersen şöyle bu, bu tarafa gel istersen.
Ee, evet. Sevgili Murat hoş geldin. Peki ne yapıyorsun?
Hoş bulduk.
Bütün dünyayı esir alabilmek için,
İyi yayınlar.
Evet.
esir alabilmek için tek tuşa basıyorsun, bütün harcamalarını kısıtlıyorsun, ekmek alamaz hale getiriyorsun ve sana itaat ediyorlar. Bu kadar basit ya.
Bir soru bir soru daha soracağım. Sonra e, Murat'a da bir sorum olacak.
Tamam. Tamam.
Bana soru sorma.
Bir de şu, biliyorsun, soru sormayayım. Tamam. E, peki bir de Yunanistan-Türkiye arasında aniden bir gelişme yaşandı. Yani Sayın Cumhurbaşkanı altı yıl aradan sonra Yunanistan'a gitti.
Evet.
Bu çok enteresan geldi bana. Zira bakın Gazze'de olup bitenler düşünüldüğünde, Orta Doğu'daki büyük proje hayata geçirilmek istendiğini düşündüğümüzde, yani Büyük İsrail projesi ve Sayın Cumhurbaşkanı işte bir daha görüşmem Mitsotakis'le dediği ve e, adeta adeta savaş noktasına geldiğimiz Yunanistan'dan şu anda bir barış mutabakatı gibi bir şey
Benim için bitmiştir yani.
Ne güzel.
imzaladı.
Barış kuşları uçuyor.
Şimdi acaba Türkiye bir tehdidi mi gördü, bir tehdit mi algıladı ve Yunanistan'la Türkiye'yi savaştırma planı devreye girdi? Bunu mu engellemek istiyor Türkiye?
Ya olayın özü şu, e, devletler arasında düşmanlık yoktur. Bugün çıkarı vardır, dost olur, yarın düşman olur.
Ha. Dostluklar vardır.
E, yani dünya dünya tarihi bunlarla dolu.
Ticaret vardır.
Ya çirkin bir şey mi? Çirkin bir şey. E, evet, iki üç kere savaşın eşiğine geldik. İşte hani burada Yunanistan günahsız falan değil. E, Fransa'nın, Amerika'nın gazıyla, onlardan aldığı destekle Türkiye'ye saldırmaya kalkan, adalara el koymaya kalkan bir ülke. Bu bir hikaye ama ne oldu? Şimdi dönem değişti. Türkiye yeni bir politika anlayışa başladı. Hani burada Batı'yı çok kaybetmemek adına, karşısına almamak adına, çünkü ticari kaygılarımız söz konusu yeni dünya düzeninde.
Evet.
Ne yapıyor? Şimdilik barış kuşları uçmaya başladı. Yani İşte dediğim gibi hani pürüz e, çıbanbaşı İsrail var. E, Orayı da hallederlerse nasıl halledecekler o da ayrı. Yani orası bir hani bütün kehanetlere göre, Baba Vanga'ya göre de daha da büyüyerek yayılacak gibi görünüyor. Yani çıbanbaşı Orta Doğu'dan başlıyor. Türkiye e, bu Yunanistan atağından sonuç alabilir mi? Ben Yunanistan'ın her an döneklik yapıp bizi Türkiye'ye e, kazık atmaya hazır devletlerden biri olarak görüyorum. Bugün gülerler yüzüne, yarın adalara el koyduk hadsizliğini gösterir. Ya da on iki millet, ya tabii neyine güveneceksin?
Güvenilmez bir, güvenilmez bir devlet olarak görüyorsun.
Yani batında Yunanistan, doğunda İran, ikisi de birbirinden beter iki tane devlet. Bunu televizyonlarda kimse söylemez, biz burada söyleyelim.
Peki Murat, sen de hoş geldin. Şimdi tamam, sana Yunanistan'la ilgili soruyu sormayacağım ama şu e, şey konusu, elektrik, enerji kesimi ya da internet kesilmesi vesaire, onu da sana sorayım.
Bunu sorabilirsin, <laughs> problem. Bak ben, ben onunla, ben onunla ilgili ne düşünüyorum biliyor musun?
Bak şimdi sen ne düşünüyorsun? Söyle, evet, açık söyle.
Ben söyleyince ya çok komplo teorisi diyorlar buna ama yıllarca yayın yaptık. Komplo teorisi tırnak içerisinde dediler ama hepsi, hepsi gerçekleşti.
Ya her şeye komplo teorisi diyorlar ama bir müddet sonra gerçekleşiyor. Evet.
Ben şöyle düşünüyorum. Hani bu Great Reset, büyük reset dedikleri var ya iki bin otuzda time geri, geri sayım başladı.
Evet. Dünya Ekonomik Forumu.
Şöyle bir şey olabilir. Şimdi bunlar böyle tırnak içerisinde tanrıcılık oynuyorlar ya. Hani hatta Bill Gates de ne demişti?
Evet.
Ben onun işini yapıyorum demişti.
Tanrılaşma. Evet.
Harari çıktı, bir ilaha ihtiyacınız yok demişti. Ölümsüzlüğü arıyorlar, cinsiyetsizliği arıyorlar. Böyle bir sürece götürmek istiyorlar ya. Bu Great Reset ile ilgili ben şöyle bir şey düşünüyorum. Şimdi inanılmaz derecede güçlü kuantum bilgisayarlar var. Haluk Hocam'la o yayınları çok yaptık.
Evet.
Yerleri de belli, ülkeleri de belli ve birçok var bundan. E, Levh-i Mahfuz diye bir şey var. Bütün e, doğumdan ölüme kadar bütün kainatın her şeyin bilgisini yazıldığı bir
Levh-i Mahfuz, tabi İslami bir terim. Evet.
İlahi
yazıldığı bir
İlahi sistem.
sistemde geçerli.
levha.
Evet.
Burada her şey yazıldı. Bunlar aslında bir bakıma da hani diyorlar ya yaratıcıyı karşılarına almışlar, düşman edinmişler. Sen onu yarattın, ben insanın ölümsüzünü yaratmaya çalışıyorum.
Evet.
Sen levh-i mahfuzu yarattın, ben kuantum bilgisayarlarla
Bravo.
Evet, evet.
verilerin toplanacağı bir yer yaratıyorum tırnak içerisinde diyor. Dolayısıyla Great Reset dedikleri bir sıfırlamayı şöyle ben yorumluyorum. Yarın bir gün hakikaten şalteri kapattıklarında sosyal medyaların, YouTube'undan Instagram'ına kadar, televizyon yayınlarına kadar, uyduya kadar niye binlerce uydu fırlatıyorlar? O internet ağının tamamen bize bağlı olduğunu düşünmeleri için, yani güçlü olmalarını o şekilde, yani internet yoksa bu sistemin tamamen hepsinin çöp olduğunu düşünebiliyoruz. Her şey her şey internet üzerinden gidecek.
Nesnelerin interneti vasıtasıyla, evet, evet.
Dolayısıyla bu internetin sıfır kopmaması lazım. Onu da yaptıkları bu uydu sistemleriyle sağlamaya çalışıyorlar gibi.
Starlink projesiyle.
Evet. Dolayısıyla şunu yapabilirler mi? Yapabilirler. Ben hiçbir şey artık olmaz ya da olur demiyorum. Olabilir. Bir düğmeyle bütün her şeyi karanlıkta bırakıp senin geçmişinle ilgili milyonlarca, milyarlarca verinin bir yerde kopyalanmasından sonra aldıkları o bilgiyle seni karanlıkta bırakıp her şeyi silebilirler.
Bütün veri bende.
Sıfırlayabilirler.
Levh-i mahfuz bende kardeşim diyebilirler.
Tabii.
Haşa. Yeni, yeni bir sıfırlamadan sonra da yeni düzende budur.
Önemli bir nokta.
Bilgin de bende. İşte kaynaklar da bende. Atan, ceddin, neslin, tarihin her şeyi sildik. Dinleri de böyle kapatacağız üstünü. Yeni bir din getireceğiz diyebilirler.
Yeni bir din uyduracaklar. Evet, doğru.
Tabii bu sadece yüzeysel anlattığım şey. Video kısa olduğu için. Bununla ilgili bir yayın yapalım seninle.
Çok teşekkür ederim.
Komplo teorisi bunlar.
Çok teşekkür ederim. Yani e, bugünkü konumuz e, bu elektrik kesintileri, efendim siber saldırılar vesaire filan. Bunlar şu anda bile belki uzak ihtimal olarak siz görseniz bile emin olun süreci hızlandırmak istiyorlar. Hızlandırdılar. Yani İngiltere Başbakan Yardımcısının bunu dile getirmesi, küresel basında Baba Vanga'nın e, iki bin yirmi dört kehanetlerini tekrar dolaşıma sokulması e, ve Dünya Ekonomik Forumu'nun siber pandemi e, tatbikatları. Bunlar üst üste gelince elbette tesadüf olmadığı ortaya çıkıyor. Biz bunları yıllardan beri söylüyoruz zaten. Haluk Hoca da söylüyor, Murat da söylüyor.
Evet.
Dolayısıyla biz bunları önceden bildiğimiz için değil, yani dünyanın nereye gittiğini görebildiğimiz için, dünyayı taradığımız için, objektif baktığımız için bunları görüyoruz. O yüzden de sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.